Kahrolmuş ruhuma bir merhemdi sözlerin, acılı günlerime ufak bir veda. Beynimi delen bir oktu gözlerin, okyanusun ortasında izole bir ada. Aramızdaki yolu bağlayan köprü, sıyırmış kafamdan birkaç tahta. İsterdim bu yolda benimle yürü, kahrolmuş ruhuma son bir kıta.
Sen gülmeyi bıraktığından beri ruhu çekilmiş sanki dünya. Biliyor musun? Seni sayfalarca okumuştum. Seni sayfalara yazmıştım. Her gülüşte seni aradım.
Tahir olmak da ayıp değil, Zühre olmak da. Hatta sevda yüzünden ölmek de ayıp değil. Bütün iş Tahir ile Zühre olabilmekte. Yani yürekte. Mesela bir barikatta dövüşürken, mesela Kuzey Kutbu'nu keşfe giderken, mesela denerken damarlarında bir serumu. Ölmek ayıp olur mu? Tahir olmak da ayıp değil, Zühre olmak da. Hatta sevda yüzünden ölmek de ayıp değil.
Desem ki vakitlerden bir nisan akşamıdır. Rüzgarların en ferahlatıcısı senden esiyor. Sende seyrediyorum denizlerin en mavisini. Ormanların en kuytusunu sende görmekteyim. Senden kopardım çiçeklerin en son.